Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. TYT Fizik branş denemelerinin 10.suyla karşınızdayız. Hemen birinci sorumuza geçelim. Birinci sorumuzda ağzına kadar suyla dolu bir bardak tartıldığında toplam 500 gram gelmektedir denilmiş. Bardağa toplam 150 gram kütleli içi dolu bir metal bilye konulduğunda suyun bir kısmı taşıyor. Şimdi arkadaşlar sorunun devamını okumadan şunu bileceğim. Kabın kütlesi artı m bardak normal şartlarda 650 gram geliyormuş. Burada bir bardak içinde kalan su ve bilye birlikte tartıldığında toplam 600 gram gelmiş. 650 eksi 600 dersem toplam taşan sıvı 50 grammış. Şöyle diyelim. 50 gramlık sıvı taştıysa burada cismin hacmini bulabilirim. Suyun öz kütlesi 1'miş. 1 eşittir M bölü 50'den, özür diliyorum, hacmini bulacaktık. Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. TYT Fizik branş deneme çözümlerinin 10.suyla karşınızdayız. Hemen birinci sorumuza bakalım. Ağzına kadar suyla dolu bir bardak tartıldığında toplam 500 gram geliyormuş. Bardağa 150 gram kütleli içi dolu bir metal bilye konulduğunda suyun bir kısmı taşıyor denilmiş. Bardak içinde kalan su ve bilye ile birlikte tartıldığında 600 gram geldiğine göre bilyenin öz kütlesi kaçtır? Arkadaşlar normal şartlarda kabın, suyun ve bilyenin kütlesinin 500 artı 150'den 650 gram gelmesi gerekiyor. Fakat kaç gram gelmiş? 600 gram gelmiş. Yani 650 eksi 600 dersem buradan 50 gramlık bir su taşımı olmuş. Şimdi suyun öz kütlesi 1 ise 1 eşittir 50 gram bölü V'den V eşittir taşan suyun hacmi 50 santimetre küp olur. Bu da taşan bilyenin hacmine eşit olur. Bilyenin kütlesi kaç gram? 150. D bilye eşittir Toplam kütlem 150, toplam hacmim 50, 150 bölü 50'den yani 15 bölü 5'ten doğru cevabım C şıkkı 3 bulunur diyeceğiz. İkinci sorumuza bakalım. Artı 10 santigrat derecede suyum var. Artı 10 santigrat derecede suyum var. Eksi 20 derecede soğuk hava bu borular içerisinde hareket ediyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir husus, K'daki borular daha ince, yani daha kısa, L'deki borular daha uzun. Burada eksi 20 santigrat derecedeki soğuk hava ve K'daki eksi 20 santigrat derecedeki soğuk hava bu borular içerisine girdiğinde bir ısı alışverişi yapacak. Buna göre hangileri doğrudur denilmiş. 1. L kabından çıkan gazın sıcaklığı K kabından çıkan gaza göre daha fazladır. L'deki yol daha fazla olduğu için ısı alışverişi fazla olur. L'den çıkan gazın sıcaklığı K'dan çıkan gazın sıcaklığına göre daha fazla olur diyeceğiz. İkinci soru öncülümüz bir miktar sonra L kabında K'ye göre daha fazla buz oluşur. Şimdi burada bir müddet sonra suyun sıcaklığı artık ısı vere vere sıfıra gelecek ve bundan sonra da ne gerçekleşecek? Donma gerçekleşecek. Bundan dolayı hangisi daha hızlı donar dedik? Burada ısı alışverişi fazla olduğu için L'deki buz miktarı K'deki buz miktarından fazla olur diyeceğiz. Üçüncü öncülümüze bakalım. K kabındaki suyu daha hızlı dondurmak için borunun boyu uzatılmalıdır. Evet, boru su içerisinde daha fazla yol kat ederse donma daha hızlı gerçekleşir. İkinci sorumuzun cevabı E şıkkı 1, 2 ve 3 olur diyeceğiz. Bir işçi verilmiş, 100 kilogram kütleli bir işçi her katı 3 metre yüksekliğinde olan 3 katlı binanın en üst noktasına sabit süratle çıkmaktadır. İşçi 3 katı çıktığında yer çekimi kuvvetine karşı kaç jül yapılmıştır? Arkadaşlar sabit süratle yukarıya doğru çıkılırsa potansiyel enerjisindeki değişim yaptığı işe eşit olur. Potansiyel enerjisi MGH, bu da eşittir EP. Şimdi bunu yerine yazalım. M'imiz kaçmış? 100 çarpı G'yi soru bize 10 vermiş. H değerim de toplam en üst kata çıktığı için 3 çarpı 3'ten 9 gelir. Buranın cevabı 9000 Joule olur, yani B şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. X, Y cisimleri verilmiş. Daha sonra sisteme bir Z cismi eklendiğinde Y'nin denge uzaklığı beta açısı artmış. Buna göre X, Y, Z'nin yük işaretleri hangisi olabilir? Zaten sistem böyleyse X ve Y zıt yüklü olacak. Z'nin de bunlara aynı yüklü, Y'ye zıt yüklü olması gerekir. Özür diliyorum. X ve Y'nin aynı yüklü, Z'nin de Y'ye zıt yüklü olması gerekecek. Sistem ya artı artı eksi olabilir ya da eksi eksi artı olabilir. Şıkları kontrol ettiğimde C şıkkı artı artı ve eksiyi gösteriyor. Dördüncü sorumuzun cevabı C şıkkı olur. Beşinci sorumuzda X, Y ve Z balonları verilmiş. Balonlar eşit hacimli olduğuna göre bu balonlara etki eden kaldırma kuvvetlerini sıralayın demiş. Şimdi X'e etki eden kaldırma kuvveti Fx diyelim. Fx eşittir V çarpı D2 çarpı G. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Fy'ye bakalım. Fy eşittir yarısı D2'nin içinde olsun. V bölü 2 çarpı D2 çarpı G artı V bölü 2 çarpı D1 çarpı G. Fz'ye yazacak olursak V çarpı D1 çarpı G. D2 çarpanı daha yüksektir. Çünkü D2 sıvısı D1'e göre kap içerisinde aşağıda bulunuyor. Yani D2 büyüktür D1. Burayı inceleyecek olursam Fx'in Fy'den, Fy'nin de Fz'den büyük olduğu karşımıza çıkar. X, Y ve Z doğru cevabımız D şıkkı olur diyeceğiz. Altıncı sorumuza bakalım. İki bölmeli bir dalga leğeninde bölmelerin her birinde su derinliği sabit ve birbirinden farklıdır. Bu dalga leğeninde oluşturulan bir dalganın diğer bölmeye geçerken yukarıdaki yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar derinliği birbirinden farklıysa hızları ne olur? Kesinlikle değişir. Ama şöyle verilirse dalga yatay doğrultuda ilerler.
Şuradan da karşıya geçecek olursa. Şimdi buradan dalgam geliyor. Bunun normali de 90 derece olursa. Burası D1 derinliği, burası D2 derinliği. Bu dalgalar bu yüzeyle normalleri 90 derece yaptığı için, yani aralarında bu iki arkadaşın bir açı olmadığı için bu dalgalar bir doğrultu değiştirmeden D1'den D2'ye geçebilir. Doğrultu da değiştirebilirdi. Kesinlik sorulduğu için ikinci öncülü eliyorum. 3. Periyodu değişir. Bundan önceki soru çözüm videolarında da söyledik. Dalgaların kaynağı değişmediği sürece periyodu aynı kalır diyeceğiz. Üçüncü öncülümde yanlış olur. Altıncı sorumun cevabı B şıkkı olur diyeceğiz. Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangilerinin büyüklüğü ışık kaynağına olan uzaklığa bağlı olarak değişir? Arkadaşlar kaynağın ışık şiddeti kaynaktan çıkan ışık demetlerinin ölçüsüne denir. Yani bir ışık kaynağından çıkan ışık demetlerinin sayısı, aslında bu ışık kaynağı <coughs> özür diliyorum, ışık akısı da demek aynı zamanda. Işık akısı ve ışık şiddeti lambadan, ışık kaynağından çıkan ışık ışınlarının sayısıyla ölçülür. Yani bunların uzaklıkla, yakınlıkla bir alakası yok. Çünkü ne diyeceğiz arkadaşlar? Uzaklaşsak da ışık kaynağına, yakınlaşsak da ışık kaynağından çıkan ışık ışınlarının sayısı aynı kalır. Fakat aydınlanma şiddeti, şöyle düşünelim, elimizde bir el feneri var. Bunu 10 metre ileriden duvara tuttuğumuzda duvarın aydınlanması ya da bu el fenerini duvara 1 metre uzaklıkta duvara tuttuğumuzda buradaki duvarın aydınlanması farklı olur. Aydınlanma şiddetinin büyüklüğü nedir? Uzaklığa bağlı olarak değişir diyeceğiz. 7. sorumuzun cevabı yalnız 3 olur diyeceğiz. Arkadaşlar 10. denememizin de çözümünü sizlerle paylaştık. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Ben fizik öğretmeni Sefa Yozgat.